Herkese selam. Evet, var mı uyuyan filan, yorulan, düşen? Uyku problem değil, bu tip görüşsel sempozyumlara, konuşmalara ne kadar çok katılırsanız büyüme hormonunuz o kadar çok gelişiyor. Çünkü büyüme hormonu sadece uykuda <clears throat> çalışıyor. Beni tanıyanlar bilirler. Astroloji ile ilgili, burçlarla ilgili video çekiyorum. Biraz astroloji konuşalım mı? Var mı oğlaklar? Çıksınlar dışarı. <clears throat> Çünkü çok gülmüyorlar, onlar soğuk insanlar olduğu için. Astrolojiye çok girmeyeceğim bugün. Konumuz dijital medyanın toplum üzerindeki etkisi. TED Gazi'ye çağırdılar beni. Şöyle anlaşılmasın, TED ODTÜ'ye puanım yetmiyor da buraya da konuşmacı olarak gelmişim gibi değil de hani herhalde sıra buraya geldi ondan dolayı. Anneme söyledim, annem bu espriyi annem yaptı bu arada. Annemin esprisi, puanın yetmedi herhalde dedi. <clears throat> Ama eğer puanla da konuşmacı seçiyor olsalardı buraya gelemezdim büyük bir ihtimalle. TED Ege, belki TED Uludağ, belki TED Aydın %50 bursluya ancak gücüm yeterdi. O tip üniversiteler var biliyorsunuz, herkese burs veriyorlar %50. Okulun tamamı %50 burslu. Sanki okul bedava da rektöre tip bırakıyorlarmış gibi. Bana öyle geliyor birazcık. Çok da kafama yatmıyor o konu. <clears throat> Ama TED Gazi dışarıda yazısını gördüm. Yazılar biraz parçalanmış. Uyum olsun diye olabilir. Yani TED Gazi diye. İlkten aradıklarında gelir misin dediklerinde amaç ne yani TED Gazi'de benden öldürmemi mi istiyorsunuz gibi bir şey oldu. Ama TED Gazi yine bir şey değil. Şöyle mail de alabilirdim. Hani TED Sütçü Maraş'tan. TED Süleyman olabilirdi. TED Afyon. Afyon biraz riskli olabilirdi ama yani katılımcılar aradığını bulamayabilirdi. Yani geldi kafa yapmadı gibi bir şey olabilirdi. Beklenti farklı. Dijital medyadayım 6 yıldır. Aslında oyuncuyum, tiyatro oyuncusuyum, dizi oyuncusuyum ama uzun yıllar stand-up yapıyordum, komedi gösterileri, oyunlar yazıyordum. Asistanım sürekli bana şunu söylüyordu. Hocam çok komiksin, neden Instagram'a girmiyorsun? Neden içerik üretmiyorsun? Bu arada buradan çıkmayın dediler. Çok özür dilerim. Yani marjinal bir insanım, bunu yapmam lazım.
Sıra dışı olmak iyidir. Ben dedim ki Instagram bana göre değil, o soytarıların yeri. Yani orada soytarılık yapmaya mı gideceğiz? Sanatçı bir insanın ne işi var diye uzun süre girmedim. Sonra bir dönem ülkede terör olayları falan çok gidince gösteriler iptal olunca ben de bir video çekelim, deneyelim diye bir burç videosu çekmiştim. Allah da belamı versin ki. Astrolog zanneden var beni. Çok ciddi. Öyle DM'ler alıyorum sürekli. İşte eşim kova, ben Başak, olur muyuz diye. <clears throat> Zaten direkt başta geliyor. Yani çiftlerden biri kovaysa olmaz. Bunu bilmeleri lazım. Ama astrolog olmadığımı yıllarca anlatamadım. Yani ben söylüyorum, insanlar da inanmıyor. Diyor ki hayır olamaz, sen astrologsun. Yani benim kendi mesleğimle ilgili değilim ama sadece komedi içerikleri çekiyorum bununla ilgili. <clears throat> Sosyal medya ile ilgili en büyük sıkıntımız, hani toplumu nasıl etkiliyoruz diye anlatırken kendi derdimi anlatabilirim. Linç kültürünün çok fazla geliştiği toplum içerisinde artık bunun bir yetenek, bir kabiliyet olduğu bir durum ortaya çıktı ya. Yani birini linç etmiyorsak niye varız gibi bir şey oldu. Yani niye yorum yazıyorum ki birini aşağılamayacaksam? Narsizmin üzerinde çok büyük etkisi var. Nefise Hanım da birazdan konuşmalarında belki buna değinir, bilmiyorum. Ben patolojik narsistim. Var mı narsist aramızda? Bir el kaldırsın. Olmaz. Genelde el kalkmaz bu konularda. Öyle çünkü sosyal medyada öyle bir hücum var ki yani şöyle şeyler görüyorsun. Yani eğer narsistsen, böyle bir yaklaşımın varsa, bir altyapın varsa sosyal medyayı açtığında şunu görüyorsun. Narsistten kurtulmanın 10 yolu. Allah Allah. Narsist kocanın size yaptığı işkenceler. Öyle bir şey yapmadım ben ya. Narsist babadan koruman için 29 yöntem. Açıyorsun şey düşünüyorum ben, yemeğine fare zehri koyun öldürün gibi bir şey çıkacak. Böyle değil ama yani. Biraz da hani şey tarafı var bunun. Hani narsistlik satılabilen bir şey. Çünkü bizdeki narsistliğin anlayışı şu. Eski sevgili narsisttir. Bizdeki şey, ayrıldıysak o narsisttir. Şey var. Kimse mesela eski sevgilisinden yani manikti diye bahsetmez. Neden ayrıldım manikti demez. Herkes de eski sevgilim narsisti der. Bizim de böyle sosyal medya ile ilgili en büyük problemimiz insanların bize olan bakış açıları. Biz Edirne'de Hemen Döneriz filmini çekiyorduk, sinema filmini. Bir yaz, sıcak, sabah 9'da giriyoruz, gece 12'de çıkıyoruz setten filan. Böyle sosyal medyadan da uzaklaşmışım çünkü çok yoğun çalışıyoruz. Bir ara öğle yemeğinde telefonu elime aldım ve DM'lere bakarken bir DM dikkatimi çekti. DM şöyleydi, yani yorum, mesaj ya da nasıl şey yapıyorsanız. DM'de diyor ki, Bilmem neyin çocuğu, burada biraz yumuşatayım, bilmem neyin çocuğu her şeyi paylaşıyorsun, 15 Temmuz'u niye paylaşmıyorsun diye bir yorumdu. Annemin mesleki kariyeriyle ilgili bir yorum zannettim. Hani annemin öyle bir mesleği de yok. Hani çalışmayan ev kadını bir insan. Dedim ki ne oluyor acaba? Niye? Altına yazmış, her şeyi paylaşmasını biliyorsunuz, bunu niye paylaşmıyorsunuz filan. Dedim ki haklı olabilir. Paylaşayım. O zamanlar hak verip böyle insanlara cevap vermiyordum. Şimdi veriyorum. Aynı misliyle. Çünkü o zamanlar tazminat ödeyecek param yoktu. Şimdi yılda 10 küfre kadar ödeyebiliyorum. Şu an 6'dayız. Yani yazmayı düşünürseniz bir 4 daha hakkım var. Size kullanabilirim. Ya da bilmiyorum. Dedim ki bir mesaj vereyim. Ben de bir şey paylaşım yapayım ki bu kadar tepki olmasın. Hemen buldum bir fotoğraf. Ve hemen oradan bir de paylaşırken dikkat etmen gerekiyor. Girdim baktım. 15 Temmuz ne olarak geçiyor? İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tarafından Milli Birlik ve Beraberlik Bayramı olarak resmi olarak kayda geçmiş. Ben de yazdım işte bayrak koydum, çeviri paylaştım. Ve dedim ki altına işte Milli Beraberlik ve Milli Birlik ve Beraberlik Bayramınız kutlu olsun. Bir daha böyle bir günleri yaşamamak dileğiyle diye yazdım. Çekime geçtim. Çekim arasında bana koşarak geldiler. Dediler ki Murat koş, linç yiyorsun. Ortalık karışmış. Dedim ne olmuş olabilir? Bir geldim 4000 yorum. Ne bayramı, gerizekalı, bayram mı bu, senin bayramın mı, sen vatan hainisin. Dedim ne oluyor? 10.000 kişi çıkmış takipten. 10.000 kişi. Bizde öyle bir kültür vardır. Biri bir yanlış yaptığında çıkarız takipten. 10.000 kişi gitmiş. Dedim ki hemen bunu düzeltmem lazım. Sildim paylaşımı. Yeni bir paylaşım yapacağım. Yazdım, dedim ki özür dilerim. Yani özür dilerim böyle bir hatadan dolayı. 15 Temmuz bu vahim günü bir daha yaşamamak dileğiyle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum diye paylaşım yapacağıma şehitlerinize Allah'tan rahmet diliyorum diye yazmışım. Bir harften 10.000 kişi daha şehit oldu. Yani totalde ben daha çok zayiat verdim. İşin kötüsü de her yıl 15 Temmuz'da bunu anıyorum. <laughs> 20 kişiyi. TED konuşmalarında ne konuşabilirim diye biraz baktım. Biraz izledim YouTube'dan falan, siz de görmüşsünüzdür. Kocaeli'de Behçet Yalın öğretim görevlisi bir beyefendi sahneye çıkıyor. İzleyeyim dedim ki ben de bir feyz alayım. Sahneye çıkıyor ve ilk cümlesi ben bir malım.
Bunu izledim. Bize de arkada diyorlar ki, yani ön protokolde kendiniz gibi olun, samimi olun. Bu kadar mı olayım? Çünkü bir de bunu aşmam lazım, bunu yapamam ben. Bunun bir üstüne çıkmam lazım. Çıkıp ne diyeyim yani, ben de malın önde gideniyim diyemeyeceğime göre. Dedim ben bunu yapamam çünkü riskli de bir şey. Yani düşünsene sen bir profesörsün, girdin buradan, çıktın, ben malım dedin, elektrik gitti. Yani bütün herkes seni artık. TEDx yayınladı bunu. Ben kendini açıklayamam. Tabii Behçet Hocam çok iyi açıkladı. Orada hani ticari olarak alınıp satılmayla ilgili bir şey açıklıyor. Ben onu açıklayamazdım. Tek tek bulamayacağım için sizi. Bir de çok ikna olabilirdiniz. Hani ben malın önde gideneyim, evet abi. Sonra anlatıyorum, yok abi tamam sen malsın. O kalabilirdi yani sizde. Sosyal medyadayız. Ama artık sosyal medya hayatımızı o kadar etkiliyor ki, o kadar çok şeyi değiştiriyor ki her şey. Yani günlük hayatta düğünler bile değişiyor. Gelinleri görüyorsunuzdur şu an sosyal medyada. Artık öyle bir çılgınlık var. Ben şunu öğrendim son 2 yıldır. Gelinler meğerse rapçiymiş. Hepsi. Yani be be be, ne oldu lan sana? Para bol, arabam Anadolu. Hani 10 dakika önce hani kesik çayır oynayan, erik dalı oynayan gelin onu değil de para bolu koyuyor. Daha çok etkileşim aldığı için olabilir, bilmiyorum. Gelinler öyle. 32 takipçisi olan Neriman teyze üzümlü kek tarifi veriyor. İzliyorum, inatla izliyorum. Hani destek de olayım diye. Bir de merak ediyorum. İzleyip sonuna geliyorum ki kek üzümlü değil. Ama üzümlü yazmış ve şunu diyor: ben üzüm koymayı unuttum, siz koyarsınız. O zaman kek tarifi de bize. Çünkü sonradan kurgu, montaj yapılabilen bir şey. Neden bunu böyle bir şey yapıyorsun diye düşünüyorum. Herkesin girmesi, psikologlar, artık kariyer danışmanları, kişisel gelişimciler, artık zaten biz de biliyorsunuz yani benim arkadaşlarım birçoğu var böyle. Görüyorum işsiz 15 gün sonra artık astrolog olmuş. Bizde bir eğitimle biliyorsunuz, bir seminerle o olabiliyorsun. Benim bazı arkadaşlarım var ilişkimi kestiğim. Çünkü profili şöyle, yani kariyer danışmanı, astrolog, kuantumcu, nasıl olmuş olabilirsin bu kadar? Bir de insan bu kadar farklı şeye aynı anda inanamaz. Yani hani birine inanırsın, adam hani hem Allah'a inanıyor hem de ateist olamazsın yani. Psikolojiye bakıyor, kuantuma bakıyor. Yani acaba diyor nereden kurtuluş bulabilirim? Yani nereden daha çok müşteri var şeyi de olabilir tabii bu, bilmiyorum. Biraz o tarafı var. Kendimizle ilgili sosyal medyanın değiştirdiği şeyin bir tanesi de alışveriş. Ben maalesef story'den alışveriş yapmak diye bir hastalığım oluştu. Gezerken arkadaşlarıma bakarken önüme çıkan Bir şeyi almak diye bir dürtü bende oldu. Bir de galiba konuştuğumuz şeyleri ya da yazdığımız şeyleri direkt çıkarıyor ya karşına. O çok acı verici bir şey. Çünkü ben bazen arkadaşlarıma küfür ediyorum. Doğum hizmetleri diye bir reklam çıkıyor karşıma ve o kurtulmak çok zor. Bir de arkadaşım bir tanesi bana bir gün bir mesaj attı. Dedi ki bu yazdıklarımı kale alma. Ne oldu dedim. Yazıyor. Futbol topu yazıyor. Seccade, halı saha. İşte araba tekerleği. Diyorum ne oluyor? Karışma diyor. Bunu nereden alabiliriz diye yazıyor. İşte atıyorum. Motor yağı nereden alırız? Ne bileyim ben nereden alırız? Git bir yerden al. Meğerse şuymuş. Algoritmasında çok fazla uygunsuz bir şey olduğu için onları temizlemeye çalışıyormuş. Bu bir yöntem olabilir. Bunu kullanabilirsiniz. Yani artık ben de kullanıyorum. Yani kız arkadaşım görmesin diye. Bazen alıyor çünkü storylerime bakıyor. Reklamlar, çıkan reklamlar ona göre yani. Onlardan o şekilde temizlenebiliyoruz. Bizim mesleğimiz birazcık sıkıntılı. Çünkü bizi insanlar paylaşım, hani az önce anlattığım konu aslında biraz benzer. Paylaşım yaptığımızda bir şeylerin biteceğini zannediyor. O var. Hani demin neden paylaşmıyorsun diye. Yani şöyle bir şey düşünüyor yani Rusya Ukrayna'ya girerken tam sınırdayken Mor Komedi'nin paylaşımıyla geri döndüler. Hani vazgeçtiler gibi bir şey var. Neden paylaşmıyorsun bunu falan bir şey var. Ben Süpermen yani durun diye böyle bir story atıp Rusya ordusunu durduramadım. Denedim olmadı. Girdiler yani. Böyle bir zan var insanlarda. Neden paylaşmıyorsun? Benim DM'lerimin yarısı bununla ilgilidir. Yani Türkiye'de her gün bir şeyler oluyordur mutlaka. Ve neden paylaşmıyorsun? Neden bu konuya sessiz kalıyorsun? Yani şöyle istiyorlar. Ben işimi gücümü bırakırım ve bütün gün boyunca bir şeyler, yani sosyal içerikler paylaşayım. Ama o zaman da komedi olmuyor işte. Ve insanlar bu durumu bizi o tarafa sevk etmekle uğraşıyorlar. Etmezse de şunu söylüyor. Bu konuda çok duyarsız olduğun için seni terk ediyorum. Sanki eski sevgilim. Bu reklamlarla ilgili şöyle bir durum yaşadım. Her yerde karşınıza çıkıyor ya telefondaki reklam. Bazen de can sıkıcı oluyor. Tuvalete giriyorsun mesela, bir hamburger reklamı çıkabiliyor bakarken. Hepimiz tuvalete telefonla giriyoruz. Bunu beni eleştirmeyin. Artık öyle oldu çünkü. Orada vakit öyle geçiyor. Ben dedim ki artık almayacağım yanıma telefon, lanet olsun, çünkü çok fazla bir saldırıya uğradık. Yani telefondan biraz uzak kalalım. Bir gün tuvalete girdim böyle telefonsuz. O reklamlardan, o saldırıdan korunmak için. Oturdum. Hepinizin yaptığı bir şeyleri yapmaya çalışıyorum. Saatime mesaj geldi. Bildirim. Bildirimde şu yazıyor. Bitti mi?
Devam ediyor. Bitmedi ama mesajı gelmiş. Bir ticaret platformundan, ismini vermeyeyim. Bitti mi? Yazmış. Girdim. Hayır bitmedi. Devam ediyor diye o da yazmış. Dedim ki çip, herhalde çip yerleştirdiler bize bu aşılarla. Artık fonksiyonlarımıza göre reklam veriyor. Yani bağırsaklar devam ediyor. Buna reklam. Bitmedi. Sonra başka bir gün yine telefonuma bir uyarı geliyor. Yukarıdan bildirimi görüyorsun. Uygulama bildirimi. Murat, tamamlanmayan bir şeyler var. Abi eski sevgilim misin sen? Neyi eksik bırakmış olabilirim? Yani sepeti doldurmuşum, almamışım. Hani gidiyor, bitiyor. Aman ha bak çabuk dikkat et. Böyle bir durum var. Bir saldırı içerisindeyiz hepimiz. Astrolojiyle ilgili videolar çekiyorum. Az önce dışarıda da konuşurken şunu fark ettim. Gerçekten şöyle bir şey oluştu. Özellikle kızlar bunu çok iyi yapıyorlar. Astro zorbalık diye bir şey var değil mi artık? Var mı? Yani bazı burçlara karşı hani bunlar hani şeyde çıkıyor, ben çünkü görüyorum. Ben hiç öyle paylaşım yapamam ama paylaşımda astrolog arkadaşlar şöyle paylaşıyorlar. İşte en nefret edilesi burç yengeçler falan. Yani ne yapalım yengeçler niye bu kadar bölücü ve ayrımcı yapıyorsun o insanlar? Onlar da izliyor çünkü. Hani şöyle bir burç nasıl olabiliyor onu merak ediyorum. Yani aldatmaya en açık burç. Yani oğlaklar deniyor. Ses çıkmadığına göre evet doğru demek ki. Bu zorbalık yani yapılıyor. Sosyal medyada çok fazla zorbalık var. Deminden beri anlattığım linç kültürü, narsistlere karşı bir zorbalık olabiliyor bazen. Çünkü niye biliyor musun? O satıyor, o tutuyor, anladın mı? Yani çoğunluğun kabul ettiği bir şeyi satmak çok olası bir şey. Ben her zaman kendim anlattığım ilk baştaki şeyden bitireceğim. Öyle devam edeyim. Zaten bir dakikam kalmış. Ben herkese dijital medyaya girmesini, okurken, üniversite öğrencisi olurken girmesini tavsiye ediyorum. Baştan sona boş konuşup sonunda bir dakikaya bütün bilgileri vereceğim size. Az önce azıcık dinledim buradan. Bazı bilgileri ben de aldım. Özellikle günlük bıldırcın yumurtasına güvenmemem gerektiğini. Onu fark ettim. Demek o yazılar böyle yazılıyormuş hocam. Bugüne kadar yediğim bütün bıldırcın yumurtalarından tiksindim. <laughs> Güzel. Ama dijital platformlara girin arkadaşlar. Hangi mesleği okuduğunuz artık çok önemli değil. Hangi meslekten olacağınız önemli değil. Artık gelecek burada. Hatta bugün de burada. Beni sunarlarken şöyle bir şey söylediler. Hani tercih, işte kimya bölümünü okudu ama tercihini oyunculuk yönünden tercih değil bu arkadaşlar. Parası çok iyi. Yani siz de bir gün gelecek bunu yaşayabileceksiniz. Diyorum inşallah geleceğiniz bu alemde, bu platformda çok güçlü olur. Kendinize iyi bakın.